Henry, uyandı.
Hey Joel. Hayattayız. Kalk.
Gördün mü? Ne dedim sana ha? Bir şey yok. Her şey yolunda. Seni sen fark etti. Çok su yutmuştunuz ve... Ne yapıyorsun sen be?
Henry.
Sorun yok. Hey hey hey.
Yaklaşma!
Kızgın ama bir şey yapmayacak.
Emin misin?
Yeter.
Joel!
Bizi orada ölüme terk etti.
Hayır. Başarma şansınız vardı. Başardınız. Yardım için dönseydim Sam'i riske atardım. Sam dur. Tam tersi olsaydı döner miydiniz? Seni kurtardım.
Beni de kurtardı. Boğulacaktık.
Merak etmesem ben iyiyim. Sizi iyi ki de fark etmişiz. Kule hemen diğer tarafta kalıyor. Hadi, içerisi erzak dolu. Beni öldürmediğine sevineceksin. Biz bölgeyi arayacağız. Bir şey var mı bakalım.
Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Last of Us'ta
Çok gergin geçti. Sen iyi misin?
<laughs> İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim.
Evet. Gidip şu kuleyi bulalım.
Evet, bir önceki bölüm bayağı
Güveniyor musun? Güveniyorum.
sıkıntılı bir durumda bitmişti ama her ne kadar bizi terk etmiş olsa bile Henry geldi tekrardan bizi kurtardı.
Sen endişelenme. Bir şey yok, tamam mı? Bu konuda bana güvenmelisin, tamam mı?
Henry ve Sam. Joel sinirli ama aynısını Joel yapardı.
Tamamdır.
Yani Ellie'yi aldıktan sonra bırakırdı.
Şu karşıdaki teknede bir şeyler olabilir.
Onları bırakırdı diye düşünüyorum.
Bir adım ileri değil mi?
Gözünüzü dört açın.
O zaman silahlarımızı bir kontrol edelim, check edelim. Burada tamamız. Burada yine boşuz. Hiçbir şeyimiz yok burada. Okey.
Vay be.
Ne oldu?
İlk tekneye binişim.
<laughs>
Sen bir de su üstündeyken gör.
Bakarsın o da olur.
Heh. Bu kimmiş? Josh Scheffler. Oo, içeride bir şey var. Çizgi roman var galiba yine.
Ellie, şu okuduğun çizgi romanlardan buldum.
Tamam.
Yani burada işimize yarayacak açıkçası bir şey bulamadık. Ah, kötü oldu. Bir tane daha patlayıcı yapabiliyorum ama biraz bekleteyim onu. Çakı yapabiliyorum. O da beklesin. Şunu yapabiliyorum ama yeni bir silah bulup yapsam sanki iyi olur. Gerçi bir şey fark etmiyor sanırım. Sadece bir tane daha vuruş ekliyor silaha. Şu an Uncharted mı oldu oyun birden? Öyle bir şey oldu galiba. Heh, şurada bir şey var. Ha, abinin iskeleti bulduk. Buradan mı gidiyoruz?
Tamam, birlikte hadi.
Hadi bakalım.
Hadi çocuklar geçin.
Pekala, hadi bakalım.
Geç hadi.
Tamam. Fenerleri yakın. Sen yanında. Biliyorum. Nihayet öğreniyorsun. <laughs> Ne taraftan?
Şundan yapacağım ya, ne olur ne olmaz.
Joel, bu tarafa bakalım mı?
Biz de buraya bakacağız.
Tamam. Daha fazla alanı şey yapmış oluruz.
Burası pek hoşuma gitmedi.
Benim de. Ama başka şansımız yok.
Şurada bir yer var.
Teli açarsan oradan sürünerek geçebilirim. Aa evet, bayağı büyük bir sıçan.
Ah. Git bakalım arkada ne varmış.
Ah süper.
Ve voilà.
Voilà. <laughs> Dur kız. Geçemedim. Heh.
Sence bizimle Tommy'ye kadar gelirler mi?
Bilemiyorum. İleride ne olacak göreceğiz.
Bu taraftan.
Siz bir şey bulabildiniz mi?
İleride yol var galiba. İşte burası.
Tamam da ben bir şöyle bakayım izninizle. Birazcık yüzeceğiz. Yok, yüzmemize gerek kalmadı. Ha, burası zaten geldiğimiz yer mi bizim ya? Galiba öyle oldu, evet. Pardon, geldim. Ya bir söyleyeyim, burada kesin hastalıklı vardır ha.
Şuradan çıkalım mı?
Nasıl yapacağız onu?
Hayır, orası çok yüksekte.
Yani.
Ama yüzme bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Belli ki iş bize kaldı.
Tamam Joel.
Bu ne?
Nasıl geçiyoruz?
Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Ray sistemi gibi bir şey var.
Sıkışmış.
Belki de kullanabiliriz.
Bak, jeneratör var.
Henry, bir denesene.
Tamam.
Evet, işe yarıyor.
Gidip bir bakacağım.
Şimdi size bir şey...
Dikkatli olun.
Aynen, size bir şey bulmamız lazım. Önce buralara bir hatim edeyim ben. Bakalım yerlerde bir şeyler var mı? Muhtemelen yok gibi gözüküyor ama. Evet, burada bir şey yok gibi gözüküyor. Tamam. Ha, şurası var. Bir dakika, ben buradan mı gelmiştim? Yo. Şuraya çıkabiliyor muyum? Yo, buraya çıkamıyorum. En azından şimdi çıkamıyorum. Tamam. Şuradan devam edelim o zaman. Çocukların geçebilmesi için bir şey bulmamız lazım. Sanki başka bir şey duydum ama emin olamadım. Hah, şeyimiz orada, tamam. Şuraya geçebiliyor muyum? Şu an bir çakı eksiğim var. Acaba ben bunu şimdi borunun üzerine çakı taktık ya. Acaba onunla öldürebilir miyiz? Ya da şununla kafasına sıkacağım yani. Ya da yakacağım. Yaksam mı direkt ya? Garanti olur. Lan yine de geliyor ha. Git geber. Lan yine de sıktık üzerine. Ne olur ne olmaz. Şerefsizin sağa solu belli olmuyor ki. Oo. Ha, bunda böyle miymiş? Okey.
Bu cesedini şeyde gördüğümüz, dışarıda gördüğümüz, gemide de yaşamış, teknede de yaşamış olan arkadaşın bayağı şu an hayat öyküsünü izliyoruz aslında burada. Kanalizasyonda adam kendine hayat kurmuş ya. Gençler atlayın şuna ya. Karşıya geçeceğiz buradan da belki.
Aa, yine bu şey.
<laughs> Sen dua et bundan var be.
Atla Ellie.
Güzel fikir, akıllıca.
Tek tek mi geçireceğiz? Evet.
Ah, bir an önce gidelim buradan.
Jeneratör hala çalışıyor mu baksana.
Hadi hayırlısı.
Eyvah, bu hiç iyi değil.
İşte bu.
Bu hiç iyi değil bence. Çok ses çıkardık.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Nazar değecek bak.
Beni de bir şeyle alın gençler bari ya.
Evet, bu konularda bayağı iyisiniz.
İyiymiş. Artık pro olduk oğlum.
<laughs> Burada bir şey var mı hemen bakalım. Burada bir şey yok gibi.
Aa, bu kapı ne böyle?
Heh.
İçeride insan olabilir mi? Olabilir.
Cidden içeri girecek miyiz?
3 tane de 3 tanedir abi. Oo, güzel şey bulduk.
Değişik bir çakı bulduk. Üçüncü seviye teçhizatları yapabilmek için şey açtık. Okey, tamam. Güzel. Hadi bakalım hayırlısı.
Hey hey. Ses tuzağı.
Ne dedi?
Bir çeşit alarm.
Ben bir şey duymuyorum.
Burada biri yaşıyormuş. Ama artık kimseler yok gibi.
Ya burada bayağı bir insan yaşıyormuş ya.
Kim yaşar ki ya?
Mekanı koruyabileceğini sanan biri olabilir.
Aa, bu ne? Vay. Fişek. Fişek tabanca. Nasıl bir şey bu ya? Pompalı yerine geçiyor değil mi bu? Sanırım öyle. Pompalı kullanılır diye düşünüyorum. Bakayım. Burada kaç yedek var? Burada bir yedek var. Oo, farklı mermi kullanıyor o zaman bunlar. Evet, bunun mermisini kullanmıyor. Bunun mermisini de kullanmıyor. Vallahi bilmiyorum bunun ne olduğunu. Neyse deneriz bir. Direkt yakıyor mu acaba?
<laughs> Mükemmel.
Vallahi deneyeceğiz. Birazdan herhalde deneriz diye düşünüyorum.
Ellie dur.
Aa, dur bir ya. Hey sen, kaleye geçsene hadi.
Oo, burada da bir şey bulduk.
Tamam.
Vuruyorum.
Tamam vur hadi.
Güzel.
<laughs> Evet.
Henry gördün mü?
Sessiz olsak olur mu?
Tamam. Affedersin.
Ne, ben göremedim ya. Oğlum bırak oynasın çocuklar ya. Tamam, sessiz oynasınlar yani. Sessiz olsunlar ama oynasınlar da yani. Bundan bir tane daha yapsam nasıl oluyor? Şu an yapamıyorum gerçi zaten. Bir tane. Şimdilik bir şey yapmayacağım ya, dursun böyle. Yalnız öyle dedim ama şunu alamıyorum. Şunu alabilmek adına bir şey yapabilirim. Mesela bunu. Ya da tamam bundan yapalım. Bir tane dursun. Tamam, şimdi onu da alabiliriz. Bezimizi de alabiliriz. Şu silahı merak ettim ya. Baya baya fişek atıyorsa yani hem düşmanı da yakabilir. Baya etkili olacaktır diye düşünüyorum. Heh.
Duydunuz mu? Hastalıklı.
Şşş, sessiz.
Dikkat!
Evet, saçma oldu biraz bu.
Evet. Burada yaşayanlara ne olduğunu öğrendik.
Takırdayan olduğuna göre öleli epey olmuş.
Biz devam edelim. Umarım karşımıza daha fazla çıkmayız.
Oo güzel. Güzel güzel, çok güzel.
Zor bir ihtimal ama.
Bu fişekler de artık bundan sonra çıkacak inşallah önümüze baya baya. Şurada sanki bir şey daha vardı ama şu an çıkmıyor. Şu an fişek tarafında da iki tane mi var? Onu da bir hazırlatalım. Oo, şimdi bunu da geliştirmemiz gerekecek. Hadi bakalım. Ya şurada fişek de var. Oradan mı buradan mı gitmemiz gerekiyor? Sanırım buradan gitmemiz gerekiyor deyip şuraya bakacağım. Aha da işte en sevdiğim yer. Değilmiş. Bir dakika. Ah be. Şey masası var sandım bir an. Silah geliştireceğiz falan sandım ama yok. O kadar şanslı değilmişiz. Tamam, bu silahtan devam şu anda. Sanki tabancalar tarafında küçük silahlarda da bir tane daha silah koyma yerine ihtiyacımız var gibi gözüküyor şu durumda. Çünkü zor durumlarda o fişekli tabanca bayağı bir can kurtarır. Şuraya açalım. Evet, acı çekmediler. Bu ne yazıyor? Çok okuyamadım.
Tanrım.
İnsanlar burada kapana kısılmışlar. Çocuklarla beraber. Ve sonunda ölmüşler. Burasını okul gibi kullanıyorlarmış galiba. Evet. Aa, keskin. Aa, pala bulduk. Oo, severiz palayı. Peki buna update yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Nasıl bir şey oluyor o? Ne yaptım acaba şu an ben? Bakayım. Yani görünürde bir şey yok ama. 3 tane vuruyor galiba. Ama altta bir iki tane daha bir şey çıktı ama. Dur bakalım. Göreceğiz ne olduğunu. Ha, iki tanesi şeydi, çakı mıydı? Neyse bakacağız ya.
Hey, buradan çıkabilir miyiz?
Olabilir. Ama fazla yüksekte. Başka bir yol olabilir.
Burada bir kapı var.
Geri çekilin.
Sam!
Oo. Bu hiç iyi olmadı.
Ben iyiyim.
Ben yaptım. Yanlışlıkla güvenlik kapısını açtım. Henry kaldırmayı deneyelim.
Bu garip oldu.
Evet, değil mi? Her defasında...
Sakıncalı.
Ne?
Eyvah.
Hey, bu şey hiç kıpırdamıyor abi.
Gidin, çıkın buradan.
Sam, yakınında dur.
Henry, hemen gitmemiz lazım.
Onu koruman lazım.
Koşun!
Lan çok fazla var ya.
Sorun yok, tamam mı?
Tamam, biliyorum.
Hadi evlat. Gidip şu çıkış yolunu bulalım.
Olur.
Şurada bir tane var.
Gördün mü?
Arkamda dur. Ben koşunca koşuyorsun.
Tamam.
Benim çakım yok değil mi şu anda? Yok. O yüzden yakacağız. Lan siz başka bir şey misin sen? Gel gel. Gel gel. Kaçma gel. Gelin lan. Oğlum çok kalabalıkmış ya. Oo, burada bir mermimiz kaldı. Çok bir şeyimiz kalmadı. Pekala. Valla bakacağız. Oğlum çocuk ses yapmıyor arkamda ya. Bunları duyabiliyor muyum ben? Yok.
Şerefsizler ya. Çok kaçak dövüşüyorlar ya. Gel gel. Gel. Gel lan buraya.
Başardın.
Vay be.
Devam edeceğiz. İyi misin?
Evet.
Şu ana bölgeye geri döneceğim. Orada çünkü belki bir şeyler kaçırmışızdır gözden. Biz nereden gelmiştik? Şuradan mı gelmiştik? Aynen, mesela şurada bir şey vardı. Şuradan böyle bir bakacağız. Bu ortamı bir bakalım. Bir şey kaçırmayalım. Onu da bir sonraki bölümde yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.